Merhaba arkadaşlar, ben Burak.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kuzenim ile video serisinin ikinci bölümünü çekiyoruz. Siz bir haftada dört like attınız ve size çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. O yüzden serinin devamını getirdik. Eğer yeniden şey yapmak istiyorsanız, devamı gelsin istiyor di, diyorsanız dört like atın arkadaşlar. dört like istiyorum sizden.
Arkadaşlar bir, bir şey diyeceğim. Sonunda bu yırtılıyor böyle. Ee, sonra size göstereceğim. Burayı çıkartınca arabalı gözüküyor ama şu an ben görüyorum ama size gösteremem. Videonun sonunda göstereceğim. Bal, bal,
Aynen arkadaşlar, videonun sonunda size göstereceğiz.
bal yirmi beş lira arkadaşlar. yirmi beş lira verirseniz balı da veririm.
<laughs> Öyle bir şey yok Burak.
Hadi.
Hadi o zaman Burak başla. İlk vuruşta neler yapabilecek bakalım Burak.
Şimdi hadi bismillahirrahmanirrahim.
Evet, Burak vurdu ve öf.
Ya. Arkadaşlar elimiz gitti ya. Koptu elimiz.
<laughs> Aynen arkadaşlar.
Korsan olduk. Korsan.
Biz önceden de vurmuştuk da e, bayağı bir gitmişti arkadaşlar.
Arkadaşlar kolumu kesecekler, korsan kanca takacaklar elime.
<laughs> Bayağı bir gitti çünkü arkadaşlar. Evet, sıra şimdi bende. Evet Burak.
Kamerayı alalım.
Evet. Şimdi bakalım neler yap.
Arkadaşlar güneşten dolayı çok gözükmüyor. O...
Evet arkadaşlar. O yüzden e, vurduğumuzda biz yakından yakından göstereceğiz size arkadaşlar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Merak etmeyin.
Arkadaşlar bu da sarı giymiş. Sanki güneş var da havada.
<laughs> Evet, güneş var.
Sanki
Oha.
arkadaşım biz kıştayız, kış.
Bu ne arkadaşlar?
Arkadaşlar yamuk.
Yuh. <laughs>
Ölmüş arkadaşlar karton.
Evet, ilkten geberdi. Şimdi sıra Burak'ta. Evet, Burak vuracak. Vurdu. Evet. Bir dakika. Nasıl?
Elim. Kanca elim gitti.
Gösteriyorum size arkadaşlar şu an. Evet, böyle bir hasar almış. V şekli almış galiba. Şu taraftan da A şekli oluyor. Evet.
Arkadaşlar
Evet arkadaşlar, şimdi sıra bende. Bakalım ben neler yapabileceğim. Bayağı bir hasar aldı.
arabanı gösterme.
<laughs> Tamam. Sonunda göstereceğiz size.
Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın. İnşallah ee, her, herkes bir tatile gider. Hava da zaten çok güneşli.
Evet, inşallah şu korona günleri biter de arkadaşlar.
Nefis. Ar
Evet, şimdi sıra kim? Burak'ta. Evet, şimdi sıra Burak'ta ve vursun bakalım ne kadar vurabilecek.
Üf!
Üf arkadaşlar arkadaşlar.
Geberdi.
Arkadaşlar
Aa bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Yırtılmış şuraları.
Arkadaşlar bir şey diyeyim. Burada arkadaşlar burada arı balı göstereceğiz ya.
Evet.
Abone olup like atın ve arı balını çok seven yorumlara yazsın.
Evet. Belki yorumlar kapalı olabilir ama bırak. O yüzden belki yazamazlar. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi sıra bende. Bakalım ben neler yapabileceğim.
Arkadaşlar kartonu öldürdü ya. Karton yaşamak istemiyor.
Of bir dakika. Ee, şöyle gösterelim. Şöyle, şurayı göstermeyeyim de bakın açıldı arkadaşlar şurası.
Gösterme arı balını.
Tamam, <laughs> göstermiyorum orayı.
Arı balı yasak.
Orayı en son göstereceğiz.
En son yorumlara yazın.
Sürpriz. Evet, şimdi sıra Burak'ta.
Arkadaşlar sizin için bu kartonu kıracağım. İnşallah kırarım. Hadi bismillah.
Haydi bakalım Burak.
Benim adım Diriliş Ertuğrul. Ha bu arada Diriliş Ertuğrul ve Kuruluş Osman izleyenler yorumlara yazsın.
Veya videoya like atsın.
Evet, abone oldu. Abone de olsun. Aş!
Of. Geberdi. Evet.
Elim...
Evet arkadaşlar, şimdi sıra bende. Bakalım ben şovumu nasıl yapabileceğim. Evet, vuruyorum. üç, iki, bir. Biraz rüzgar esiyor arkadaşlar.
Bak çocuğun parmağını kırma lütfen.
<laughs> Aynen. Şimdi sıra Burak'ta, bakalım neler yapabilecek.
Arkadaşlar arkada bal açılmış. Ama göstermeyeceğim. O taraftan kırmayacağım o yüzden.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar uçurtma gibi uçuyor.
<laughs> Aynen arkadaşlar.
Tutamıyorum.
Evet, şimdi Burak sıra sende.
Sizin için kıracağım arkadaşlar. Hayır Allah! Oo arkadaşlar sizin için kırdım arkadaşlar.
Arkasını gösterme, arabalı açıldı.
Arkadaşlar sizin için kırdım.
Bayağı bir hasar aldı.
Arkada arı balı açıldı.
Evet, şimdi sıra bende.
Mahvoldu arı balı.
Evet arkadaşlar, şimdi sıra bende. Bakalım ben neler yapabileceğim. Burak az önce yalnız uçurtma gibi uçuyor maşallah. Kartondan uçurtma oldu. Yeni bir şey üret. Evet, şimdi vuruyorum.
Ar- Arkadaşlar aslında bu kartonu uçurtma yapabiliriz ama yapasımız yok. Çok zor.
Hemen vurmam lazım. Rüzgar çok çabuk esiyor.
Arkadaşlar karton öldü. Geberdi karton. Allah Allah rahmet eylesin karton.
Ve aynen, Allah rahmet eylesin karton. Bye bye.
Arkadaşlar arkadaşlar belki bunu, bu kartonu uçurtma da yapabiliriz ama inşallah uçar.
<laughs> Evet. Arabalı açılmış yalnız.
Arabanı gösterme.
Şuraya açılınca. Tamam. Evet, şimdi sıra bende.
Evet arkadaşlar, az önce ben sıra bende demişim, yanlışlık yapmışım, sıra Burak'ta şu an.
Arkadaşlar, arkadaşlar Yiğit Emir'i affedin.
Evet, bakalım Burak neler yapabilecek.
Bu arada Bat, Batuhan arkadaşlar arkadaş bu arkada Batuhan arkadaşımız öldü.
Arkasını gösteriyorsun Burak şu an. Arkasını gösteriyorsun. Arı balı gözüktü.
Onu
Onun için videoya like atarsınız. Ba- Batuhan arkadaşımız çok sevinir.
Batuhan
Batuhan arkadaşımız maalesef öldü bizim yaşlarımızda.
Batuhan Batuhan arkadaşımız cennete gitti. Uçtu gitti. Melek oldu, kuş oldu.
Onun, e, onun, onun al, e, e, eğer Allah rahmet eylesin demek istiyorsanız like, videoya like atıp abone olursanız Batuhan çok sevinir. Şu an Burak haberi söyledi, çok üzüldü bence. Gözlerini sildi. Evet, şimdi sıra Burak'ta, bakalım.
Bunu Batuhan için kıracağım.
Bu Batuhan için arkadaşlar. Hadi Burak, kır bunu. Ay arabalı gözüktü, arabalı gözüktü, arabalı gözüktü, arabalı gözüktü, arabalı gözüktü. Burak.
Batuhan için kırdım arkadaşlar.
Evet, ben vurursam bitecek galiba. Evet arkadaşlar, şimdi sıra bende. Evet arkadaşlar, şimdi sıra bende. Bakalım ben neler yapabileceğim.
Batuhan arkadaşımızın içi.
Kırıldı. O... Bu da Batuhan arkadaşımız için. Hadi arkadaşlar.
Hepsi Batuhan arkadaşımız için. Allah rahmet eylesin deyin. Yorumlar Allah rahmet eylesin Batuhan deyin, tamam.
Eğer yorumlar kapalı ise videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Arka Arkadaşlar babası marketçi, o yüzden bize her şeyi orada bedava bedava bedavaya veriyorlar. Hiç unutmayın Batuhan'ı. Hadi şimdi videomuza geçelim.
Arabalı gözüktü.
Arabalı gözükmesin. Arabalı yok.
Evet. Evet, şimdi sıra Burak'ta.
Arkadaşlar
Evet arkadaşlar, şimdi sıra Burak'ta. Arabalı gözükecek.
canı çıktı.
Canı çıktı, geberdi artık arkadaşlar.
Şimdi ben çıkartacağım onun canını. Batuhan için çıkartacağım. Batuhan kaç yaşında bilmeye çalışın arkadaşlar. Batuhan
Evet, yorumlar açıksa bilmeye çalışın, tahmin edin.
söyleyeyim mi?
Bakalım.
Arkadaşlar söyleyeyim mi? Şimdi duymasın.
sekiz. Duydular. Neyse.
Ya!
Ve şampiyon Burak. Ve şimdi arı balını gösteriyoruz.
Bakıp.
Evet arkadaşlar, şimdi size arı balını gösteriyoruz. Ve üç, iki, bir.
Oo arkadaşlar yirmi beş lira verin, arı balını da alın.
Aynen arkadaşlar.
Allah, kafamda arı geldi.
<laughs>
Arı, arı balı gördüğünde mi geliyorsun? Bir saat sonra gelseydin keşke.
Bir saate abartma Burak.
Arkadaşlar bu arada üstünde Kral Şakir var. Kral Şakir sevenler izlesin lütfen. Çok çok güzel bir şey.
Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, şuraları açabildim.
Ah. Ah. Ah, köpek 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 lan köpek.
Hatta şurayı o
Arkadaşlar.
köpek geldi arkadaşlar. Biz bir videoyu duraklatıp yeniden geliyoruz.
Arkadaşlar.
Hadi eyvallah.